Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Bilindik bir örnek, internette çok var. Ama bir kere de benden dinleyin istedim. Şöyle yünüm Nako'nun ince tiftik yünlerinden. Şöyle incecik tül gibi oldu. Çok yakıştı. Sizlerle paylaşmak istedim. Tarçın rengi bir rengi var. Şöyle de arka yönü. Çok güzel durdu. Ben şöyle lastik kenar lastiğini iki ters iki düzü yaptım. Haroşa değil, iki ters iki düz. Alt kısmına da lastik koymadım. İki sıra haroşa gittim. Zaten dilimli dilimli daha güzel oluyor. Şöyle hoş güzel bir örnek oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben bunu yelek örüyorum. Bu da Nako'nun normal yeleklik yünü. Bunda da böyle durdu. Siz isterseniz angorayla örebilirsiniz. İsterseniz de böyle düz yünle de yapabilirsiniz. Tercih sizin ama buna da çok yakıştı. Çok güzel oldu. Ben iki tane örneğin anlatımı için şöyle şişlerime, ilmeklerimi attım. Şu örnek olan kısımları on üç tane ilmek, arada da üç tane haroşalarımız var. İki örnek için şişime ilmeklerimi attım. Bir sırada haroşamı ördüm, geldim. Hadi şimdi hep beraber örneğin anlatımına geçelim. Hepinize kolay gelsin. Hadi bismillah. Kenardaki üç tane ilmeğimi ördüm. Bir tane dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Düz ördüm yedi tane ilmeğimi. üç tane ilmeğimi şöyle şişime üç ilmeğimi geçirdim.
Üçünü beraber aldım. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Bir, iki tane de düz ördüm. Doladım. Bir, iki, üç. Öndeki şu ortadaki haroşalarımız için. Yine bir tane doladım. Yine yedi tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi beraber topladım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. iki tane düz ördüm. Bir yine doladım. üç tane de haroşamı ördüm. Arka yöndeyim. Yine üç tane haroşamı ördüm. Artırdığım ilmeğim düz, iki tane ters, bir ilmek düz, yedi tane ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Artırdığım ilmeğim de ters. Aradaki üç tane haroşa, bir düz, iki düz, üç düz, bir ters, pardon, üç ters, bir düz, yedi tane yine ters ilmeğimi ördüm. Ön yöndeyim. Baştaki üç tane haroşamı yine ördüm. Yine bir tane doladım. Diğer ilmeklerimi kesme olan üç topladığım ilmeğe kadar ördüm. üç ilmeğim kaldı. Üçünü yine beraber topladım. Öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Her sırada üç ilmek, üç ilmek topladım mı örneğimizi tamamlayacağız. Doladım. üç tane tersimi ördüm. Yine doladım.
bir, iki, üç. Bir önceki sırada üç taneyi toparlamıştık. Yine üç tane toparladım. Öne aldım. Bir tersimi ördüm. Düzlerimi ördüm. Doladım. Buradan ilmeklerimiz eksilince buradan da çoğalacak. Ön yöndeyim. Pardon, arka yöndeyim. üç tane haroşamı ördüm. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak başa kadar geleceğim. İlmeklerin gelişine göre örüp tamamlayacağız. Ters olan ilmeklerimiz belli. Arada bir tane düzümüz var. Ön yöndeyim. İki tane yaptık kesim. Altı tane. Şöyle göstereyim büyük örnekte. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kesim yapacağız. altı kesim oluncaya kadar şimdi devam edeceğiz. Yine üç tane haroşamı ördüm. Doladım. bir, beş tane ördüm. yedi tane ile başladık. İkinci sırada altı, üçüncü sıradayız. beş ilmek ördüm. Üçünü yine beraber kapattım. Bir tane tersimi ördüm. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. Bir tane yine doladım. Aradaki üç tane haroşamı ördüm. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. Üçünü yine beraber kapattım. Öne aldım. Bir tersimi ördüm. Diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. dört tane düzüm. Bir tane de artırdım. beş.
Haroşalarımı ördüm, arka yöndeyim. Haroşalarımı ördüm, yine ters ilmeklerimi ters, bir tane düzüm var, düz ördüm. Diğer ilmeklerimi yine ters olarak başa kadar bu şekilde. Düzümü ördüm. Haroşalarım bir, iki, üç tane kesim yaptık. üç tane kaldı. Yine haroşalarımı ördüm. Bir artırma yaptım. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Yine üçünü beraber kapattım. Hemen bir tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş artırdım. Altıncı ilmek oldu. Aradaki haroşalarım. Bir artırma yaptım. bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. yedi ilmekten başlamıştık. üç üç toplayarak yukarı doğru devam ediyoruz. Tersimi ördüm. Düzlerim. Artırdım ve haroşalarımı ördüm. Şöyle bir tane bakalım örneğimize. Şöyle. Arka yönden yine üç haroşamı ördüm. Yine terslerimi ters, düzümü de düz olarak bu şekilde ilerleyeceğim. Kuşlarım var. İki tane. Onlar habire ötüşüyor. Ben konuşunca onlarla konuştum zannediyorlar. Kuzularım benim. Canlarım.
Tersimi düzümü örerek başa kadar geldim. Önden yine haroşalarımı ördüm. Yine bir tane artırma yaptım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Üçünü beraber yine bu şekilde beraber aldım. Yine bir tane tersimi ördüm. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. iki, dört, altı artırdım, yedi oldu. Ortadaki haroşam, artırma yaptım. bir, iki, üç. Üçünü yine beraber şu şekilde kapattım. Beraber aldım. Öne aldım, tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı doladım. Haroşamı ördüm. Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha kapatacağız. Bir örneğimiz tamamlanmış olacak. Arkadan yine tersleri ters, düzü de düz olarak başa kadar ilerleyeceğiz. Haroşa olan kısım üç ilmek. Önden de arkadan da haroşaları ben düz olarak aldım. Siz kolayınıza nasıl geliyorsa öyle alabilirsiniz. Bu sıramız da tamamlandı. Şimdi örneğimizin son sırasını geçiyoruz hanımlar. Bir, iki tane ördüm. üç ilmeğimi yine beraber kapattım. Yine bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırma yaptım. Aradaki haroşalarımı ördüm.
Bir doladım. Bir, iki tane ördüm. Üçünü yine beraber kapattım. Bir tersimi ördüm. Diğer düz ilmeklerimi bir doladım. Üç tane de kenardaki haroşamı ördüm. Arka yönden de yine kenardaki haroşamı ördüm. Bir tane düzüm, ortadaki haroşalarım, ilmeğim düştü. Düzümü ördüm ve haroşalar. Birinci ilmeğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Göstereyim. Altı tane şöyle kesme. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir ilmek tamamlandı. İkinci ilme örneğimizin de kurulumunu yapalım. Birincinin tekrarı. Kenardaki haroşalarımı ördüm. Ve yine on üç tane ilmeğimiz var burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ilmek. Bir tane doladım. Şöyle göstereyim. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördüm. Yine üç tane ilmeğimi beraber topladım. Bir tane ters ördüm.
Bir, iki tane düz ördüm. Alttakinin aynısı. yedi ilmek ördüm. Üçünü beraber topladım. Bir tane ters, iki tane düz. Yine bir tane artırdım. Bir, iki, üç. Haroşamı ördüm. Bir artırma yaptım. Bir, iki, üç, dört ördüm yine yedi ilmeğimi. üç tanesini yine beraber topladım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. iki tane yine düz ördüm. Bir doladım. üç tane haroşamı ördüm. Bir doladım, yedi tane ördüm, üçünü beraber topladım, bir ters ördüm, iki düz doladım. Aradaki yine haroşalarımız. Arka yönden de yine üç tane haroşamız, ters ilmeklerimizi yine ters olarak, ortada bir tane düzümüz, topladığımız ilmeğin hemen yanında bir önden ters arkadan düz olan ilmeğimiz, yani şu ilmek. İlmeklerin gelişine tersini ters, düzünü düz. Arada da üç tane haroşamız. Bu şekilde başa kadar ilerleyeceğiz hanımlar. İkinci örneğimizin de alttan kurulumunu yaptık. İkinci örneğimizin de kurulumunu şu şekilde yaptık. Aynen bir önceki örnekte yaptığımızın aynısını üst tarafta da aynı şekilde yapacağız. Şöyle de büyük parça. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beni desteklemenizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize kolay gelsin, hayırlı günler.